Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. müstevada aldığımız derslerden olan hadis kitabımızın 2. cildinin 12. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde secde ederken hangi azalar üzerine secde ederiz? Bunun hadisini beraber alacağız güzel kardeşlerim. Hiç vakit kaybetmeden hadisimize başlayalım. Hadisimizin ravisi Abdullah İbni Abbas. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Niye anhuma diyor, burada ikillik var? Çünkü hem Abdullah'tan yani kendisinden hem de babası Abbas'tan Allah razı olsun. Kale şöyle demiştir. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Umirtu emrolundum, en escude secde etmek ile emrolundum. Ala seb'ati a'zumin 7 azam üzere, 7 kemik üzere. Alel cebheti yani alın, ve eşare biyedihi burası bitişik olacak, ile enfihi eliyle burnunu işaret etti. Vel yedeyni ve iki el, ve rukbeteyni ve iki diz, ve etrafil kademeyni ve iki ayağın uçları yani ayak parmaklar. Yani güzel kardeşlerim 2, 4, 6 ve yedincisi neresi? Yedincisi de alın. Alına burun da girer güzel kardeşlerim. Yani alınla burun birdir. Müttefakun aleyh. Bu hadisi İmam Buhari ve İmam Müslim sahihlerinde rivayet etmişlerdir. Şimdi bu hadisteki kelimelerin manalarını alacağız. El-azmu demek kemik demektir. Ma'rufun bilinen bir şeydir. Bunun çoğulu a'zum ve izamundur. Kıymetli kardeşlerim, bazen bazı kelimelerin farklı çoğulları vardır. Mesela burada a'zum kelimesi cem'ul killeti yani birkaçın çoğu. Bu birkaç 3 ile 10 arasındaki sayıların çoğu anlamındadır. Ve izam ise güzel kardeşlerim cem'ul kesrati çokluğun çoğu. Yani ondan da fazla olursa bu çoğul kullanılır. Biraz sonra inşallah onu bu kısımda alacağız güzel kardeşlerim. El cebhetu demek ma'rufetun. Bu da bilinen bir şeydir. Bunun çoğulu cibahun yani alın demektir. Kur'an-ı Kerim'de de Tevbe suresinin 35. ayetinde geçiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yuhma aleyha fi nari cehenneme. O gün bunlar cehennem ateşinde kızdırılıp fetukva biha. Bunlarla ne olacak? Dağılınacak. Nerelere dağlanacak? Cibahuhum. Bakın cibah kelimesi. Onların alınları dağlanacak. Ve cunubuhum ve yanları ve zuhuruhum ve sırtları dağlanacak güzel kardeşlerim. El yedani iki el demektir. Ama el muradu bihime, bu iki elle kastedilen, murad edilen nedir? Huna burada el keffani avuç içleridir. Yani el derken elin kenarlarını veya elin üstünü secdeye koymayız. Avuç içlerini secdeye koyarız. Peki bu keffani kelimesinin müfredi nedir? Keftir güzel kardeşlerim. Sondaki elif ve nun düşer. Bu kef kelimesinin çoğulu kufufun veya ekuffudur. Enf burun demektir. Bu da zaten bilinen bir kelimedir ve bunun çoğulu unufundur. Er-rukbetu diz demektir. Güzel kardeşlerim, ma'rufun veya ma'rufetun bilinen anlamına gelir. Yani bilindik. Burun da bilindiktir, kemik de bilindiktir, diz de bilindiktir. Bunların hepsi bilindik organlardır. Peki bu diz kelimesinin çoğulu nedir? Rukebundur. Tarafı şey güzel kardeşlerim, bir şeyin tarafı. Bu taraf ne anlama gelir? Muntehahu, bittiği yer anlama gelir. Peki bu hadiste kelime nasıl kullanıldı? Parmak olarak kullanıldı. Çünkü ayakların bittiği yere parmak denir. Parmak kelimesinin veya taraf kelimesinin çoğulu da etrafundur güzel kardeşlerim. Eşara ile şey'i, bir şeye işaret etti. Zaten bilindik ve anlaşılırdır. Onun için şerh etmeye gerek yok. Bu eşaranın muzarisi yuşiru, emir hali eşir yani işaret et ve mastarı da işaretun. Zaten Türkçe'ye geçmiş ve Türkçeleşmiş bir kelimedir. Şimdi izahat nahviye, nahvi olarak bazı açıklamalarda, tavdihlerde bulunacağız güzel kardeşlerim. Yukarıda ne demişti? Demişti ki cem'ul killeti, yani birkaçın çoğulu demişti. Medluluhu min selase ila aşara. Buna delalet eden güzel kardeşlerim, yani bu şekilde isimlendirilebilmesinin olanağı nedir? 3'ten 10'a kadar bir sayı içerisinde olmasıdır. Ve lehu erba'atu ebniyetin, ve onun 4 yapısı vardır. Yani 4 yapıda gelir. Birincisi ef'ul vezninde gelir. Nahav örneğin eşhur kelimesinde olduğu gibi. Eşhur neydi? Aylar anlamına gelirdi. Şehir kelimesinin çoğuluydu. İkinci olarak ef'al vezninde gelmesi. Mesela seyf kelimesi kılıç demektir. Esyafun kılıçlar demektir. Üçüncü olarak ef'ile halinde gelmesi. Buna örnek olarak da ergife. Ergife güzel kardeşlerim somon ekmek anlamına da gelir. Ama bizim Türkiye'de bir tombik ekmek arasına döner falan konuluyor. İşte o ekmeğe de ragif denir. Bunun çoğulu da ergifedir. Dörtte fi'le, mesela fitye. Fitye neydi güzel kardeşlerim? Delikanlı anlamına geliyordu. Peki biz bu hadisten ne istifade ediyoruz? Ma yustefadu minel hadisi min ahkamin. Hadisten hükmü olarak istifade edilenler vücubu sucudi, secdenin vücubiyeti ala seb'ati A'zumin 7 azım üzerine, yani 7 kemik üzerine. Ve hiye ve onlar el cebhetu alın ve ma'hel enf ve burun da onunla birliktedir. Bu ha nereye dönüyor güzel kardeşlerim? Cebhe kelimesine dönüyor. Yani burası birinci kısımdır. El keffani iki el, yani avuç içi ne oldu? 1, 3 ve rukbetani ve iki diz kapağı şu anda ne oldu? 5 oldu. Ve etraful kademeyni ve ayakların uçları, yani ayak parmaklarda buna dahildir güzel kardeşlerim. Şimdi esile kısmına beraber geçiyoruz. Bir de diyor ki ma nedir? El a'zamus seb'atu 7 kemik nedir? Elleti o 7 kemik ki yecibu sucudu aleyha onlar üzerine secde nedir? Vacip. Ben buraları hemen hızlıca doldurayım güzel kardeşlerim. Güzel kardeşlerim, ilk olarak el cebhetu ve ma'hel enf alın. Tabi alınla birlikte burun da dahildi. İkinci olarak el keffani, üçüncü olarak er rukbetani yani diz kapakları ve son olarak da etraful kademeyni ayak uçları. Toplamda 2, 4, 6 ve 7 kemik olmuş oluyor güzel kardeşlerim. İkinci soruda mel muradu murad edilen nedir? Bil yedeyni fil hadisi. El ile murad edilen hadiste nedir? El muradu bihima el keffani avuç içleridir. Orada el geçiyor ama secdedeyken elin üstünü koymuyoruz veya yanlarını, uçlarını koymuyoruz. Ne yapıyoruz? Avuç içlerimizi yere koyuyoruz. El ile murad edilen avuç içidir. Üçüncü olarak hati ver. Cem'al kelimatil atiye. Gelen kelimelerin çoğulunu ver. Kelimeler nedir güzel kardeşlerim? Bakalım. El azmu kemik demek. Enf burun demek. Rukbe diz. Taraf uç. Kef de avuç içi demek. Azm kelimesinin çoğulu izamun. Enf kelimesinin çoğulu unufun. Rukbe kelimesinin çoğulu rukebun. Taraf kelimesinin çoğulu etrafun. Kef kelimesinin çoğulu da ekuffun. Dördüncü soruda hati ver. El mudari'a muzari halini vereceğiz. Vel emra ve emir halini. Vel masdara ve mastar halini. Neylerin? Eşara, emera ve secde fiillerinin bu üç halini vereceğiz. Bu üç fiil nasıl geldi? Mazi halde geldi. Güzel kardeşlerim, eşara bunun muzarisi yuşirudur. Emri eşir ve mastarı da işaretundur. Emera emretti, ye'muru emrediyor. Mur bunun emir halidir ve emrun da bunun mastar halidir. Secde secde etti. Yescudu secde ediyor. Uscudu secde et. Sucudun da secde demektir. Beşinci olarak da hati ver. Ebniyete Cem'il killeti ma'al emthileti. Buna azların çoğulu diyelim biz. Kaçla kaç arasındaydı? 3 ila 10 arasındaki çoğullara cem'ül kille denir. Ondan daha fazla olan çoğullara da cem'ül kefra denir. Tabi genel olarak iki tarafa da cemi' denir. Yani ikisi de çoğuldur. Bunları verirken bir de örneklerini vermemizi istiyor. Birinci olarak güzel kardeşlerim ef'ile halinde gelmesidir. Ecniha neydi? Taraf anlamına da gelir ama kanat anlamında da kullanılır. Ef'ulde ise güzel kardeşlerim harfin çoğulu ehruf buna örnektir. Üçüncü olarak fi'le, sıbiyede sabinin çoğuludur. Sabi zaten biz ne diyoruz? Sübyan, sabi bunlar Türkçeleşmiş kelimelerdir. Ve son olarak da ef'alun, bab kelimesinin çoğulu ebvabun, bunlar da aynı şekilde cem'ül killeye girer güzel kardeşlerim. Bu şekilde dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde sizlerle birlikte secde ederken hangi organlarımızın üzerine secde ediyoruz? Bunları beraber işlemiş olduk. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda bildirin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizlere dua etmeyi unutmayın. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.